Tarih boyunca hemen hemen her yerde birçok insanın boş zamanı yoktu. Herkes, kadın, erkek, çocuk fark etmez, her gün çalışmak ve hayatını devam ettirmek zorundaydı. Boş zaman bir lükstü. İnsanların özgürce çalışmalarını bir kenara bırakıp hafta sonu dinlenmeleri, istediklerini yapabilmesi yakın zamanda hayatımıza girdi. Sanayi devriminin hakim olduğu on dokuzuncu yüzyılda toplum ilk kez tamamen kendisine ait boş zaman hakkını kazandı. Buna da Leisure Revolution, yani boş zaman devrimi ya da eğlence devrimi denildi. Eğlence devriminden beri dünyada geçen yüz yıl aşkın sürede medeniyetin tadının daha fazla çıkarıldığı, dünyada belki de tarihte ilk defa en düşük seviyedeki insanın bile hayatta kalmak için çabalamasına gerek kalmadı. Teknoloji, sanayi, lojistik o kadar ileri gitti ki en sıradan, en kalifiyesiz insanlar bile rahat bir hayat sürer oldu. Önceden insanlar günlük hayatında hayatını devam ettirmek için çalışırdı. Avlanmalı, karnını doyurmalı, mutlaka hayatta kalmak için çalışmalıydı. Lakin şu an hiçbirimiz günlük hayatını hayatta kalması için gereken şeyleri yapmadan geçiriyor. Musluğu açtığımızda su geliyor. Markete gittiğimizde istemediğimiz kadar yiyeceğe ulaşıyoruz. Bugün kaç kişi domates, biber ekmeği, bunları yetiştirmeyi biliyor? Çok az. Çünkü gerek duymuyoruz. Manava gittiğimizde birileri bizim için yapmış oluyor. Bu durum bize boş zaman ve özgürlük kazandırıyor. Bu durumda şu soruyu sormadan edemeyiz. Peki biz ne uğruna özgürüz? Hayatımızı nasıl yaşamamız gerektiği hakkında herkesin bir fikri var. Lakin çoğumuz kendi düşüncelerimizi dahi hayata geçiremiyoruz. İnsanların pek çoğu eline geçen her boş zamanı dinlenmeye, rahatlamaya, kısacası yan gelip yatmaya harcıyor. Boş zaman kavramı birey için önemli meseleler için harcanacak zamandan ziyade tamamen pasifleşme ve kendini sabote etmek için kullanılıyor. Maalesef insanların önemli bir kısmı en hafif tabiriyle kısıtlı. Zamanlarının çoğunu anlamsız olaylarla ve bir şeyleri izleyerek geçiriyorlar. Oyunlar, televizyon, sosyal medya ve benzeri. Ya da zamanları anlamsız sohbetler ve dedikodularla, yani ağızdan çıkar çıkmaz unutulacak meselelerle yiyip bitiriyorlar. Bugün dünden, yarın da bugünden daha iyi olmalıyım diye hiçbir dertleri yok. Video oyunlarındaki N P C'ler gibi bir hayat sürüyorlar. Bazıları bu hayatta bir problem ol görmeyebilir. Pek çok kişi için günlük hayatın yoruculuğunu düşünürsek boş zamanlarda dinlenmeyi ve rahatlamayı yapılması gereken şey olarak düşünebilir. Lakin ben aynı fikirde değilim. İnsanı hayatının önemli bir kısmını hareketsiz ve pasif bir biçimde geçirmesinin kişinin ömrünü mahvettiğini düşünüyorum. Rahatlık, konfor ve pasiflik insan hayatını anlamsızlık, mutsuzluk ve psikolojik problemler dışında başka bir şey getirmiyor. Tabii bir de asla gerçekleşmeyen hayaller ve hedefler var.
Kendim adıma konuşacak olursam, hayatta kendimi en mutsuz ve sıkıntılı hissettiğim günler boş yaşadığım günler olmuştur. Bir günü birkaç sayfa kitap okumadan, spor yapmadan, önemli işler peşinde koşmadan zaman harcadığımda kendimi mutsuz ve değersiz hissediyorum. Çünkü potansiyelime ulaşmak yerine kendimi sabote ediyorum. Dersimi çalıştığımda, YouTube'a video hazırlamak için araştırma yaptığım zaman ise gece kafamı yastığa koyduğumda rahat bir şekilde uyuyorum. Aylak zihin şeytanın oyun alanıdır demişti Colin Wilson. Sıkılma, pasiflik, durgunluk. Bunlar mental hastalıkların başlangıcıdır. Eğer gerçekten durum Colin Wilson'ın dediği şekildeyse iki seçeneğimiz var. Boş zamanlarımızı tamamen aylaklık yapmaya, potansiyelimizi öldürmeye ve kendimizi mental hastalığa yakınlaştırmaya çabalayarak geçiririz. Ya da imkanlar dahilinde yaratmaya, keşfetmeye ve öğrenmeye zaman ayırırız. İlk seçenekte kendimizi bir fanus içine kapatıp güvende olduğumuzu düşünür fakat yavaş yavaş kendimizi öldürürüz. İkincisinde ise kısa süreli zevklerden vazgeçip kendimizi sürekli doğru yola iterek, zorluklarla mücadele ederek hayattaki potansiyelimizi gerçekleştiririz. Karşı itiraz olarak şu tepki gelebilir. Ben monoton bir hayattan zevk alıyorum. Pasif bir yaşam bazı insanlar için ciddi sıkıntılar yaratabilir. Lakin bazı insanlar için de iyi olandır. Eğer bir insanın içinden sürekli çalışmak, üretmek ve yaratma dürtüsü geliyorsa onun peşinden gitmeli. Lakin eğer o dürtü yoksa bunu yapmasının ne anlamı var? Richard Taylor isimli Amerikalı filozof, Restoring Pride eserinde neden her zaman üretmenin ve zorlanmanın değeceğine şu şekilde değinmiştir. Çünkü gururun en nadir haline ulaşma imkanımızı arttırıyor. Taylor gururu yani pride kelimesini insanın kendisine duyduğu haklı sevgi olarak tanımlamıştır. Ona göre pek çok insan kendini sevdiğini iddia etse de o gurur değil, kibirdir. Saklamaya çalıştıkları özgüvensizlik ve nefret için kibirli bir kalkan. Modern dönemde eşitlik en çok söylenen kavramlardan bir tanesi. Ve bu sebeple bir kişinin başka birinden üstün olduğunu söylemek çok hoş karşılanmıyor. Lakin hayatın gerçekleri böyle değil. İnsanların eşit olması onların eş değer olduğu anlamına gelmez. Herkesin insan olması ve hukukun önünde eşit olması bütün insanların aynı değeri taşıdığını düşündürmemelidir. Düşünen, üreten, yaratan insanlar tabii ki de hayatını sadece sürüye uyarak geçiren ve herhangi bir şey ortaya koymayan birisine göre çok daha değerlidir. Bu tarz insanlar Friedrich Nietzsche'nin tabiriyle Übermensch yani üst insandır. Bir dahaki sefer elimize boş zaman geçtiğinde elimize telefon alıp sosyal medyada saatlerce aşağı kaydırırken yaptığınız aktivitenin hayatınıza ne kattığını sorgulayın. Anlamsız geçirilen pasif zamanlar bizi akıl hastalığına veya depresyona sürüklemese bile insan olarak değerimizi azalttığı kesin.